Beyefendi patatesleri bolca yıkadı herhalde. Bayağı bir yıkadı. Fırçaladın da galiba oluşum. <laughs> Şimdi kabuklarını kızartmamı istiyor. Yıkadı, illa kabuk kızartacakmış. Kabuklu ketçaplı mayonezi yiyecekmiş beyefendi.
Sana ne anne, sana ne?
<laughs> Annelere sana ne denmez.
Sana ne ya ben?
Neyse dur bakalım anne.
Ya sana ne sana?
Oğlum diyorum, sen diyorum inek misin diyorum, inek obasından geldim diyor. Sizler de bizim gibi patatesin kabuğunu ve kendisini yiyor musunuz? Yani patatesin kabuğu da yeniyor biliyorsunuz. Ahmet Çağlar inek obasından <laughs> gelmiş. Şimdi ben devraldım artık, dedim şöyle kalın kalın soyayım, ne yapayım, İlla istiyor. Kızartacağız. Yapacak bir şey yok. <laughs> Geçen yaptım, gerçekten de güzel oldu ama ha. Neyse yapalım da kızartalım. İş bana düştü. Elini kesti beyefendi. Neyse bakalım. Şunu bir kızartayım. Sanki yağı da yaktık gibi ama bildiğiniz o patates kızartır gibi kabuklarını kızartıyoruz arkadaşlar. Bundan da bir video yaparız artık.
Lavaş, pide mi? Lavaş lavaş.
Bir de Salih ustamız çıktı şimdi. Hı.
Bak bu kol var ya, senin kolunla aynı.
Dur ben şuraya yapayım oğlum.
Evet.
Ne, döner mi?
Evet.
Salih Usta. Neyse dur şimdi Salih Usta'nın reklamını mı yapacağız?
Hı?
Ne yani, adam millete bağırıyor değil illa o dönerciye mi gideceğiz?
Yok, çok güzel.
Dur şimdi yanıyor. Ah Ahmet ah. Şimdi kızarttığımız patateslerimiz.
Tuz ve baharat.
Evet. Tuzla baharat mı? Ha, baharat da atacağız. Evet. Baharat da atacakmışız, ben unuttum. Ketçap da mı sıkacaksın? Ne yapacaksın? Çocuklar ketçap, mayonez seviyorlar. Ben bilmiyorum. Bir saniye. Oğlum. Burada da bir yanmasın. Şimdi biz biraz tuz atmadım oğlum, öyle yeme. Şimdi biraz tuz atıyoruz. Birazcık da karabiber atıyormuşuz. Ben de tadına, lezzetine bakmıştım geçen de, yine yaptım. Şimdi <clears throat> bir saniye. Ahmetciğim dur. Şöyle ketçap, mayonez. Aslında bunlar zararlı olur. Yani ama işte illa istiyorsunuz, aldırıyorsunuz. Hı. Evet, bitmiştir. Afiyet olsun Ahmetciğe. Hadi.
Güzel mi? Güzel mi? Hı? Beğendin mi? Arkadaşlar ben de denedim. Gerçekten güzel.
Çok iyi deney.
Çok iyi deneyin. <laughs> Gerçekten güzel. Arkanın halini görmeyin. <laughs> Oğluş diyor ki çöpe gitmedi. <laughs> Çöpe gitmedi. Kabukları yiyorum işte. Daha ne istiyorsunuz diyor. Baharatlı baharatlı. Harika olmuş gerçekten ama. Sen daha ben yiyeyim.